Masalları unutup kanlı canlı Kazıklı Voyvoda ile tanışın. Yeryüzünde hala hüküm süren bu gerçek Kont Dracula bir kasap kuşu. Kazıklı Voyvoda'ya ilham kaynağı olan bu cani, kurbanlarını kazığa oturtmaktan ne haz aldığı bilinmese de bu şekilde beslenmeyi sevdiği su götürmez bir gerçek. Küçük büyük fark etmeksizin avlarını itinayla kazığa geçiren bu ruh hastası sonra yanı başına konarak sakin sakin mideye indirmeye başlar. Boyutlarına göre hiç beklenilmedik olan bu vahşetin sebebi ise kendi açısından oldukça masum bir gerekçeye dayanıyor. Kasap kuşları avını direkt mideye indirecek kadar büyük bir yutağa sahip değildir. Bu yüzden avını kazığa oturtup ölmesini hızlandırır. Dokuları parçalanan kurbanın bedeni otofaji geçirmeye başlayarak daha sulu bir kıvam alır. Bu da kasap kuşunun onu rahat yemesine olanak verir. Bazen de avlarını çeşitli hayvan zehirlerine bulanmış kazıklara geçirmeyi tercih eden bu bebek yüzlü katilin bunu neden yaptığı tam bilinmese de kurbanın ölümünü hızlandırmak amaçlı olduğu tahmin edilmektedir. Beslenme yöntemiyle tüyleri ürperten diğer adıyla bozkır örümcek kuşu olarak da bilinen kasap kuşları, Afrika, Asya ve Avrupa'nın belli bölgelerinde yaşamaktadır. Sıra dışı içerikler için takipte kalın.